Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır.
Ey Türk gençliği!
Birinci vazifen
Türk istiklalini,
Türk Cumhuriyeti'ni
İlelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur.
Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbal de dahil seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyete müdafaa mecburiyetine düşersen,
vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir.
İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar,
bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hile ile
aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş,
bütün tersanelere girilmiş,
bütün orduları dağıtılmış
ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere.
Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar,
gaflet ve dalalet
ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri
şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler.
Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı!
İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen
Türk istiklalini ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret,
damarlarındaki asil kanda mevcut.
on dokuz Mayıs emanete en iyi sahip çıkma bilinci demektir.
on dokuz Mayıs gülen gençlerin yüzü demektir.
on dokuz Mayıs bir ülkenin hayat damarlarından biri olan sanatı yüceltmek demektir.
on dokuz Mayıs zeki, çevik ve ahlaklı sporcular yetiştirmektir.
on dokuz Mayıs Anadolu'nun her karışını yeşertmek demektir.
on dokuz Mayıs köklü bir tarihin bilincinde olmak demektir.
on dokuz Mayıs uyanış demektir.
Umut, sevgi, gülümseyiş, aydınlanma demektir.
on dokuz Mayıs Samsun demektir, Bandırma vapuru demektir.
on dokuz Mayıs bir çift mavi gözün izinde sonsuzluk demektir.
on dokuz Mayıs Mustafa Kemal Atatürk demektir.
İzindeyiz atam.
on dokuz Mayıs
Atatürk'ü anma,
Gençlik ve spor bayramıdır.
Kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.